Sevgili Başkent Postası T V izleyenleri, bugün vatandaşlarımıza iki bin yirmi bir yılından neler beklediklerini, bu yılın nasıl geçtiğini sorduk. iki bin yirmi yılı nasıl geçti ve yeni yıldan beklentileriniz neler öğrenebilir miyiz?
iki bin yirmi yılı nasıl geçti? Genelde yüzde doksanı önlemlere uymadan geçti maalesef. Daha sonrasında kimse hiçbir şeye dikkat etmedi aslında. Sadece başımıza geldi deyip geçindiler. Bu da bizden kaynaklanan bir şey aslında. iki bin yirmi birden beklentim inşallah bizim için daha ilerisi olur diye düşünüyorum. Ee, virüs önlemi açısından da aynı şekilde daha iyisi olması dileğiyle artık.
E, normal geçti yani, ne iyi ne kötü, normal geçti. E, istediklerimizi elde ettik. Yani bir kötü durum yoktu.
Peki yeni yıldan beklentiniz neler?
Yeni yıldan sağlık, huzur, bu hastalığın gitmesi, ondan sonra huzur içinde yaşamak, e, ucuzluk olsun. Bu yani, ne diyeyim?
Vallahi iki bin yirmi felaketle doluydu abla. Depremler, zelzeleler, salgın. Başımıza gelmeyen kalmadı yani. Bu Allah tarafından bize bir musibet. Ama insanlar bunun maalesef farkında değiller. Allah hepimizi farkına vardırsın inşallah diyorum.
Peki yeni yıldan neler bekliyorsunuz?
Vallahi yeni yıldan da işin açıkçası bir şey beklemiyorum. Bu da eski yıl gibi geçecek gibime geliyor yani.
Kendim olarak zaten hemşireyiz biz. Özellikle bizim için çok kötü geçti yani sağlıkçılar açısından. Zaten normal şartlarda çok zorlanıyoruz, çok çalışıyoruz. Ben kendi kliniğimde bile hemşire azlığı diyorum ki bu süreçte daha kötü geçti yani. Bir de biz yani şunu demek istiyorum, hemşireler olarak hep arka planda kalıyoruz. Yani şu bizim Sağlık Bakanımız bile e, bu pandemi sürecinde hekimlere teşekkür etti. Hemşirelere teşekkür etmedi. Ki bunun arka planında hep hemşireler duruyor. Onun için yani çok da güzel geçti diyemem. Zaten milletimiz için de çok güzel geçti, geçmedi yani. Tüm dünya için de böyle. Sadece tek dileğim iki bin yirmi bir için biraz daha güzel geçmesi ama pek öyle gözükmüyor yani.
Peki iki bin yirmi birden beklentileriniz neler?
Var zaten aşkta, bilmiyorum yani sağlık için bir şeyler isteyebilirim. Şu an gelen haberlere göre o da pek iyi geçmeyecek. Yani İngiltere'den, Danimarka'dan falan gelen İnşallah daha güzel geçer diyorum.
Nasıl geçti? Korona her yeri öldürdü zaten biliyorsunuz. Yani şu an biz de askerden geldik dönüşte. Evimize gidiyoruz yani.
iki bin yirmi çok kötü geçti. Virüsten geçiyor işte, gördüğünüz gibi de altı aydır askeriz. Bu maske buradan altı aydır daha inmedi yani. Bir de evimize gidiyoruz. İnşallah evimize rahat rahat çıkartırız. Yani tek hayalimiz o, yemin ederim.
iki bin yirmi yılı sadece virüsle bitmedi ki. Sel, zelzele, çığ, deprem.
Bence de çok kötü geçti. Yani gezme yok, hayat kalmadı. Hayatın tadını çıkaramıyoruz ki artık.
altı yıldır çarşıya çıkamadım arkadaş.
Peki yeni yıldan beklentiniz nedir?
Hiç umudum yok.
Gerçekten. Ne kendimden hayır gördüm ne de iki bin yirmiden ne de iki bin yirmi birden de görmek istemiyorum.
Ya şimdi arkadaş düğün yapmak istiyor ama yapamıyor.
Yani görmem de. Olmadı.
Tek sıkıntısı odur.
Hayır, evlenmek istemiyorum artık.
De, e, bir şey sor, arkadaşımız hakkında bir şey söyleyeceğim.
Son.
Arkadaşımız sözlü evlenemiyor. Salonlar, salonlar kapalı olduğu için, aşiret ya, salonlar kapalı olduğu için düğün yapamıyor.
Sözü değil. Boz. Oğlum. Düğün değil.
Evet.
Bozdum zaten. Bozdum. Olmaz.
Bir de bizde yöresel o yani herkes.
Ya arkadaş başlık parasıdır ya odur bu. Ya bu ne? Hangi devirde yaşıyoruz arkadaş?
Buradan kızın babasına sesleniyorum.
Bir şey söyleyeceğim ben iki bin yirmi bir ile alakalı bir şey söyleyeceğim.
Allah belanızı versin. Allah sizi kahretsin.
iki bin yirmi bir ile alakalı.
Yeter ulan.
Bak babam babam as, babam askerliğini e, doksan sekizde yaptı.
Bıktım lan.
Albümüm var. yetmiş yüz tane fotoğrafı var. Bak iki bin yirmi bire yirmi bire iki bin yirmiye geldik. Daha benim bir tane fotoğrafım yok. Askerde fotoğraf çekemedik. Valla. yirmi birden ya geriye gidiyoruz biz. Tam tersine geriye gidiyoruz yani. iki bin yirmi, aynen iki bin yirmi bir bilmiyorum yani hayal edemiyoruz artık.
Yani biz şu an resmen ee,
Beterin beteri.
Tansuçilerin dönemine dönüyoruz. Bunu söyleyeyim. Bitti.
iki bin yirmi, iki bin, iki bin yirmi mi lan?
Olumsuz vaka. Evet.
Yani o kadar kötü geçti. Gerisini siz tahmin edin. Hiçbir şekilde geçmedi ki iki bin yirmi.
Olumsuz vaka.
Aşk konusunda geçmedi. Ulan askerlik geldi, askerliğe gittik geldik yine geçmedi. Şimdi iki bin yirmi bire gireceğiz. İnşallah daha iyi olur.
Peki yeni yıldan beklentiniz nedir?
İşte dedi ya inşallah daha iyi olur dedi ya.
Yeni yıldan <laughs> iki bin yirmi bir <laughs>
Ya vurmasın zaten şansımız olsaydı dünyaya kız doğardık kız.
Kötü geçti. Çok yani evlere tıkandık kaldık. İnşallah iki bin yirmi bir daha güzel olur.
Peki iki bin yirmi bir yılından beklentileriniz neler?
iki bin yirmi bir yılında daha güzel şeyler. Mesela korona kalksın ortadan. Artık şu maskeleri atalım yani. <laughs> Sıkıldık. <laughs>
Teşekkür ederiz.
E, çok iğrençti. Evden çıkamadık. Maddiyat desen yok. Zaten vaka sayıları da yalan. Korona biter inşallah ya.
iki bin yirmiye bir slogan olsaydı sizin için ne olurdu?
Yani insan psikolojisine karşı bir şey olmalıydı slogan <laughs> olarak. Elde pizza, yüzde maske, bu kadar. Yeni yılda aşı inşallah işe yarar. Koronaya çok etkili olabilir. <laughs>
Vallahi iki bin yirmi yılı çok çok değişik geçti ya. Depremler, olaylar, virüsler, her şey çok değişik geçti yani. Yani bu virüs virüs bitmiyor yani. Bu bitmeyecek de. Ekonomik durum da çökmüş durumda zaten. Herkes bir iş çabasında. Değişik yani bu iki bin. İnşallah iki bin yirmi bir güzel olur yani. Vallahi yine beklentimiz yok da inşallah yine aynı böyle olmaz yani. Biraz piyasa canlansa güzel olur yani. Piyasa bitik durumda şu anda her yer. Esnaf kan ağlıyor, öyle söyleyeyim.
iki bin yirmide çok akıl alacak bir şeyler olarak geçti. İnşallah iki bin yirmi bir böyle olmayacak. Yani güzel olacak. Yani iki bin yirmide bir korona çıkmış. Bu korona belasından inşallah kurtuluruz. Ee, Yani millet ders alması lazım. Yani öbür dünyayı da unutmaması lazım. Yani sadece burada olan bitenleri değil, yani ilerisini de düşünmesi lazım. iki bin yirmi birde beklentilerimiz huzur, para, mutluluk, her şey, sağlık. En önemlisi de sağlık. Allah size de sağlık versin.
Ee, iki bin yirmi yılı nasıl geçti? Ben cezaevindeydim. Bu virüs çıktığı için hani bu, bu virüsten dolayı dışarıya çıktım. Benim için bir yandan iyi oldu, bir yandan kötü oldu tabii. Ee, bunun için söyleyeceklerim işte ben mahkumum. Benim gibi binlerce arkadaşım dışarı çıktı bu virüs yüzünden. Şu an hepsi dışarıda düzgün yaşıyorlar. Yani inşallah bu virüs biter. Bu virüs bitince de bizi geri cezaevine almasınlar. iki bin yirmi bir yılından beklentilerim düzenli bir hayat. Cezaevine geri dönmemek, düzenli bir yaşam.